Felaketler olmaya başladı. Maalesef üzüntülü olaylarla karşılaştık. İşte çığ felaketiydi, deprem felaketiydi. Ama e, tabii geçen hafta olan otuz üç tane ki otuz altı oldu sanıyorum daha sonra. otuz altı tane e, vatan evladını e, bu toprakları korumak adına, bizler burada huzurlu bir şekilde yaşayalım adına canlarını feda ettiği bir e, haftadan geçtik arkadaşlar. E, sadece otuz altı aileye değil, tüm e, vatanını, milletini, bayrağını, ezanını seven, ben inanıyorum ki her eve de o ateşler düştü, o hüzünler, o üzüntüler düştü. E, o e, vatan evlatlarından bir tanesi de bizim Develili şehitimiz Ali Taşöz'dü. E, Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. İnanıyoruz ve inanıyoruz ki e, Cenab-ı Allah bizlere öyle bildiriyor. E, Peygamberlerin makamından sonra en e, âli makam şehitlerin e, makamı. E, Develi halkına da burada huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Şehit, şehidimize sahip çıktınız. Hepinize, hep sizlere de teşekkür ediyorum. E, ve mahşeri bir kalabalıkla e, şehidimizi ebediyete e, intikal ettirdik. Ve ben e, son söz olarak e, tüm bu ülke e, namında e, kötü düşünceleri olan hem içimizdeki hem dışımızdaki vatan hainlerine buradan e, sesleniyoruz. Asla vatanımızı e, bölemeyeceksiniz. Bizleri parçala-, parçalamayacaksınız. E, Aliler olduğu sürece, Mehmetler olduğu e, sürece ve içimizdeki bu vatan aşkı, bu iman sevdası olduğu sürece e, bizler bu coğrafyada kıyamete kadar yaşayacağız. Tekrardan ben e, vatan uğruna, bayrak uğruna, e, bu aziz millet uğruna e, canını feda eden aziz şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, bu uğurda yaralanan gazilerimize de e, Rabbimden e, şifalar diliyorum. E, tekrardan hepinize e, çok çok teşekkür ediyorum.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.